Yüzük artık uyandı. Efendisinin çağrısını işitiyor.
Ama yok edilmişti. Sauron ortadan kalkmıştı.
Hayır Frodo. Sauron'un ruhu yok olmadı. Onun ruhuyla yüzük birbirine bağlı. Zaten yüzük de yok olmadı. Sauron geri döndü. Orkların sayısı arttı. Barad-dûr'daki kalesini Mordor'da yeniden inşa etmiş. Sauron'un tüm mukavemeti kırıp, son savunma hatlarını yarıp, dünyayı yeniden karanlığa gömmek için bir tek bu yüzüğe ihtiyacı var. Onu arıyor. Aklı fikri yüzükte. Yüzük de sahibine ulaşmaya çalışıyor, onlar bir bütün. Yüzük ve Karanlıklar Efendisi.